Hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Duyu organlarında ikinci videoya geldik. Bu da zannedersem onuncu video olacak A Y T'nin arkadaşlar. Bu videoda kulaktan, e, dilden ve arkadaşlar burundan bahsedeceğiz. İlk videomuzda gözden bahsetmiştik ve deriden bahsetmiştik. Duyu organlarından bugüne kadar çıkmış soruların büyük bir kısmı gözden gelmekte. Kulaktan da ondan sonra kulaktan gelmekte. Bir soru dilden hatırlıyorum, bir soru da burundan hatırlıyorum arkadaşlar. Deriden hatırlamıyorum henüz soru sorulduğunu, sorulmuşsa da hatırlamıyorum, aklıma gelmedi arkadaşlar. Özellikle gözü iyi öğrenin. Gözün yapılarını, hastalıklarını vesaire iyi öğrenin. Oradan soru soruyorlar. Şimdi şurada şekli büyütüp arkadaşlar biraz size kulağın kısımlarından bahsedelim. Kulak temel olarak üç bölgeden meydana geliyor arkadaşlar. Dış kulak, orta kulak ve iç kulak arkadaşlar. Burada baktığımız dış kulakta iki tane yapımız var. Bir kulak kepçesi, bir de dış kulak yolu. Kulak kepçesi kıvrımlı bir yapıya sahiptir. Kıkırdaktan, elastik kıkırdaktan bir yapıya sahiptir ve sesi toplama yeteneği var. Yani ses nereden gelirse gelsin bu sesi bir lavabonun suyu toplaması edasıyla toplayabilir. Kulak kepçesinin topladığı ses dış kulak yoluyla kulak zarına ilerler arkadaşlar. Burada kulak yolunda çeşitli e, kıla benzeyen yapılar ve salgılar vardır. Bu salgılar kulak kiri diye adlandırılır ve e, belli aralıklarla kulak kepçesinden dışarı atılır arkadaşlar. E, orta kulağın sınırı, orta kulakla dış kulağın sınırı kulak zarıdır. E, kulak yolundan gelen ses titreşimleri kulak zarında arkadaşlar cisimlerdeki titreşimlere dönüşmektedir. Yani kulak zarı bir arkadaşlar gergin davul edasıyla sesi şu şekil yapar arkadaşlar. Böyle bir görevi var kulak zarının. Orta kulağa baktığımızda orta kulakta vücudumuzun en küçük kemikleri olan çekiç örs üzengi kemikleri ve östaki borusunun olduğunu görüyoruz arkadaşlar orta kulakta. Orta kulaktaki çekiç örs üzengi kemiklerinin çekiç kulak zarıyla bağlantılıdır. Üzengi ise salyangozdaki oval pencereyle bağlantılıdır. Çekiç örs üzenginin görevi nedir? Çekiç örs üzenginin görevi ses titreşimlerini daha da arttırmaktır arkadaşlar. Böyle bir görevi var. Ses titreşimlerini daha da arttırarak salyangozu yani iç kulağa iletir. Burada gördüğümüz östaki borusu genizle bağlantılı olan bir borudur ve özellikle orta kulakla dış kulak veya orta kulakla atmosfer arasındaki basıncı dengeler ki kulak zarı böyle gergin kalsın. Kulak zarı gergin olmazsa ses böyle çıkar. Ama gergin olsa böyle çıkar arkadaşlar. Yani işte basınç değişimlerinde yükseğe çıktığınızda, uçağa bindiğinizde, otobüse bindiğinizde, arabaya bindiğinizde, uzun yolculuklarda kulağınızın tıkanmasının temel sebeplerinden birisi östaki borusunun kapanması. Yine genizle bağlantısı olduğu için mikropların da geldiği, dolayısıyla kulağın da iltihaplandığı, iltihaplanması sebep olan bir kısımdır. İç kulağa geldiğimizde ise iç kulakta işitme ile alakalı salyangoz ve denge ile alakalı yarım daire kanallarının olduğunu görüyoruz. Birazdan iç kulağa geldiğimizde bu yapıları daha iyi tanıyacağız siz de arkadaşlar.
Dış kulağa böyle anlattığım şeylerle devam edelim arkadaşlar. Kulak kepçesinden başlıyor dış kulağımız arkadaşlar. Kulak zarına kadar uzanıyor. Kendisi öyle bir yapıya sahip. E, kulak kepçesi kıkırdak yapılıdır ve ses dalgalarını toplama görevi vardır. Kulak yolu salgıladığı sıvı ve sıvı ile toz ve kir tutarak kulak kiri meydana getirir ve bunun belli aralıklarla dışarı atılmasını sağlar. Bu kulak kirini kendiniz kulak çöpüyle dışarı çıkarmaya çalıştığınızda e, iterek kulak zarına doğru itmiş olursunuz. Tehlikeli bir durumdur arkadaşlar. E, kulak yolunun görevi ise titreşimleri kulak zarına iletmektir. Orta kulağa geldiğimizde ise orta kulak kulak zarından başlar ve ovalle yuvarlak pencereye kadar uzanır. Yani salyangozun girişi oval pencerede, çıkışı e, yuvarlak pencerede. Oval pencere vestibular kanalla bağlantılıdır. Yuvarlak pencere ise timpanik kanalla bağlantılıdır arkadaşlar. Orta kulakta üç tane kemiğimiz var. Çekiç, öz, üzengi kemikleri ve bu kemiklerin temel görevi arkadaşlar titreşimleri yükseltmek. Titreşimleri yükseltmek. elli kat falan diyorlardı. Çok önemli değil. Yükselttikten sonra titreşimleri oval pencere dediğimiz salyangozun girişiyle girişine aktarır arkadaşlar. Östaki borusu ise atmosferle ya da dış kulakla orta kulak arasındaki basıncı dengeler. Bu basınç dengelenmediğinde ses çok boğuk ve kısık şekilde çıkar arkadaşlar. Gelelim iç kulağa. İç kulağımızda arkadaşlar şöyle bir büyütelim. Salyangozun içi burası arkadaşlar. Şu gördüğünüz yapı salyangozun içi. Salyangozun içinde üç tane kanal var. Nedir bu kanallar hocam? Vestibular kanal, timpanik kanal ve kohlear kanal. Bakın arkadaşlar şu, şu vestibular kanal, şu timpanik kanal, bu da arkadaşlar kohlear kanal. Vestibular kanal oval pencereyle bağlantılı, timpanik kanal ise yuvarlak pencereyle bağlantılı. Çekiç öz üzengiden oval pencereyle timpanik kanala gelen titreşimler buradaki sıvılar içerisindeki içerisinde sıvı dalgalarına dönüşür. Timpanik kanaldan da dışarı atılır. Burada sıvı dalgası dedik. Arkadaşlar vestibular kanal ve timpanik kanaldaki sıvının adı perilenf sıvısıdır. Ama e, kohlear kanaldaki sıvının adı endolenf sıvısıdır. Çünkü peri, e, kohlear kanal daha içeridedir arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Vestibular ve timpanik kanaldaki sıvının adı arkadaşlar perilenf sıvısıdır. Ama e, kohlear kanaldaki sıvının adı endolenf sıvısıdır. İşte bizim saygıdeğer arkadaşlar e, işitme ile alakalı reseptörlerimiz kohlear kanaldaki korti organında bulunur. Tekrar ediyorum. Bizim işitme ile alakalı reseptörlerimiz kohlear kanaldaki korti organında bulunur. Şimdi korti organına bir bakalım arkadaşlar. Korti organı üstte bir çatı zar, altta ise arkadaşlar temel zardan meydana geliyor. Çatı zar ve temel zar. Çatı zarla temel zarda temel zara bağlı olan bir de reseptörler var. Böyle silli kıllı hücreler var arkadaşlar. Görüyor musunuz şu hücreleri? İşte bu çatı zarla temel zarı şöyle düşünelim. Hatta şöyle size ben <laughs> göstereyim kameradan. Şu şekilde düşünelim arkadaşlar. Temel zar çatı zar titreşince kıllar ne yapıyor? Bükülüyor. Kıllar bükünce de uyarılmış oluyor. Yani kılların boynu şöyle bükülünce uyarılmış oluyor arkadaşlar. Böyle bir durum söz konusu. Şu kıllar. Bak bahsettiğim kıllı hücreler şunlar arkadaşlar. Bunların boynu bükülünce uyarı alınmış oluyor. Demek korti organı neymiş? Temel zar, çatı zar ve kıl hücrelerinden meydana geliyor. Kıl hücreleri reseptörler, mekanoreseptörler. Arkadaşlar bu titreşimleri algılayan, dolayısıyla Dolayısıyla işitmeyi, işitme sinirlerine uyarıları gönderen yapımız olarak söylüyoruz. Evet, salyangoz dediğimiz kohlear kanalımızda, bizim kohlear kanalımızda arkadaşlar üç tane kanalımız varmış salyangozda. Kohlearın içinde bir üstteki kanala vestibular kanal, ortadaki kanala kohlear kanal, alttaki kanala ise timpanik kanal. Üstte vestibular, altta timpanik, ortada ise kohlear kanal var. Vestibular ve timpanik kanalın içerisinde perilenf sıvısı, kohlear kanalın içerisinde ise arkadaşlar ne bulunuyordu? Endolenf sıvısı bulunuyordu diyoruz. Devam edelim. Vestibular kanal oval pencereye, timpanik kanal ise yuvarlak pencereye açılır. Saygıdeğer arkadaşlar, yani salyangozun girişi oval pencere, çıkışı yuvarlak penceredir. Oval pencere vestibular kanala bağlıdır. Timpanik kanal ise yuvarlak pencere bağlıdır diyoruz arkadaşlar. Kohlear kanalda ne dedik? Biraz önce gösterdik. Temel zar üzerinde basınca dalgalarını algılayabilen e, korti organı var. Kohlear kanalda. Kohlear kanalda korti organı var. Altta temel zar var. Temel zarın üstünde arkadaşlar böyle ufak ufak kıl hücreleri var. Bunlar reseptörler arkadaşlar. Devam edelim. Korti organında basınç değişimlerini algılayabilen kıl hücreleri bulunur. Bu kıl hücreleri reseptörler arkadaşlar. Ayrıca kıl hücrelerinin üzerinde çatı zar. Çatı zar var. Zaten böyle olunca çatı zar eğilip bükünce temel zarla birlikte kıl hücrelerinin boynu bükülüyor ve uyarılmış oluyor. Ses dalgaları temel zarı hareket ettirdiğinde çatı zara bağlı kıl hücreleri basınca maruz kalır. Basınca maruz kalınca şu hareket oluyor arkadaşlar ve uyarılmış oluyor. Kıl hücrelerindeki zar potansiyeli değişir ve nörotransmitter salgılar ve uyarı alınmış olur arkadaşlar. Şimdi e, kulaktaki uyarıların arkadaşlar nasıl iletildiğini şurada böyle sıralamasını vermiştim ama bu sıralama biraz karışık. Şimdi kulak kepçesinden uyarı alınır. Kulak kepçesinden dış kulak yoluna, oradan kulak zarına gider arkadaşlar. Kulak zarından çekiç öz üzengiye gider. Çekiç öz üzengiden oval pencereye, oval pencereden dalıza. Dalız dediğimiz birazdan tulumcuk keseciyi bahsedecek. Tulumcuk keseciyi bulunduran yapı. Buradan vestibular kanal, vestibular kanaldan kohlear kanaldaki temel zarı titreştirir. Çünkü vestibular kanalda bakın arkadaşlar, şu vestibular kanal titreşince, bakın şu gördüğünüz kanal arkadaşlar uyarı buraya geldi. Bunu titreşti. Titreşince ne olacak arkadaşlar? Buradaki korti organı da hareketlenmiş olacak. Dolayısıyla reseptörler uyarılmış olacak. Aşağı inelim. Korti organı titreşti. Kıl hücrelerinde zar potansiyeli oluştu. O kıl hücrelerinde zar potansiyelini işitme sinirlerini aktardı. İşitme sinirleri uç beyne aktardı. Bu arada şuraya ekleme belki yazı yapabilirsin. Vestibular kanaldan e, dalgalar timpanik kanalı, timpanik kanaldan yuvarlak pencereyle östaki borusunun olduğu o orta kulak değil boşluğa aktarılır arkadaşlar. Şimdi işitme sıralaması buydu zaten. Tekrar ediyoruz. Şu kulağa gelelim. Tekrar burada edelim. Şöyle büyütelim arkadaşlar, büyütelim.
Iş, ne oldu? Ses kulak kepçesine geldi, giriş yaptı. Dış kulak yolu, kulak zarı, kulak zarından çekiç öz üzengi kemiklerine geldi. Burada titreşim arttırıldı. Buradan salyangoza arkadaşlar oval pencereden giriş yaptı. Vestibular kanala. Vestibular kanaldaki ses dalgaları e, kort organındaki temel zar ve çatı zarı titreştirdi ve oradaki kıl hücrelerinin boynu büküldü ve uyarılma sağlanmış oldu. Daha sonra timpanik kanalla arkadaşlar yuvarlak pencere vasıtasıyla titreşimler tekrardan orta kulağa aktarıldı ve bu sayede de işitme olayının arkadaşlar uyarı alınma olayı gerçekleşmiş oldu diyoruz. Sıra geldi dengeye. Kulakta arkadaşlar bir de dengemiz var bizim. Denge iki çeşit. Bir e, dinamik denge, bir de statik denge. Dinamik denge dediğimiz yarım daire kanallarıyla yapılan denge. Tekrar ediyorum, dinamik denge dediğimiz arkadaşlar yarım daire kanallarıyla yapılan denge. Dinamik dengede e, yarım daire kanalların içerisinde endolenf sıvısı var. Ve yarım daire kanalların içerisinde kıl hücreleri bulunuyor arkadaşlar. Reseptörler yani. Kıl hücreleri dediğimiz reseptörler. E, kıl hücrelerinin kılları kupula dediğimiz arkadaşlar jöle benzeri bir başlıkla başlıkla kaplı. Yani şöyle düşünelim. Şöyle bir e, arkadaşlar kıl hücreleri düşünelim ve bu kıl hücrelerinin dışı şöyle jöle benzeri bir yapıyla kaplı arkadaşlar. Buna ne diyormuşuz? Buna kupula diyormuşuz arkadaşlar. Kupula diyormuşuz. E, ve dönüş hareketlerini, yani kendi eksenimiz etrafında dönüş yaptığımızda bu hareketleri algılayan nedir arkadaşlar? Yarım daire kanallarındaki ampulla dediğimiz yapıların içerisindeki e, reseptörler, kıl hücreleri diyoruz arkadaşlar. Alınan bilgileri uç beyine ve beyinciğe ileterek e, gerekli denge işlemlerinin sağlanması görevi vardır. Demek ki kendi eksenimiz etrafında olunca yarım daire kanalları. Dalız'a geldik. Dalız'da ise statik denge var arkadaşlar. Dalız'da iki tane yapımız var. Birinin adı tulumcuk, birinin adı kesecik. Tulumcuk ve keseciğin içinde yine endolenf sıvısı var ve yine kıl hücreleri var ama ekstradan bir de otolit taşları var. Kalsiyum karbonattan taşlardır otolit taşları. Bu taşlar o keselerin içinde hareket eder arkadaşlar. Peki tulumcuk ve kesecik hangi hareketlerin algılanması sağlar? Yer çekimi ve doğrusal hareketi arkadaşlar. Demek ki zıpladığımızda zıpladığımızı algılayan dalızdaki tulumcuk kesecikler arkadaşlar, etrafımıza döndüğümüzde yarım daire kanallarındaki ampuldaki kupulalar arkadaşlar. Alınan bilgi bakın nereye gönderilmiş? Beyin sapındaki refleks merkezine iletilmiş. Bakın beyinciğe iletilir demiyor. Beyin sapındaki refleks merkezine iletilir diyor. Yani statik dengedeki uyarılar beyin sapına iletilirken dinamik dengedeki uyarılar uç beyne ve beyinciğe iletiliyor arkadaşlar. Gelelim buruna arkadaşlar. Burun. Koku alma organımız kendisi. Koku alma organı oldu. Artık <laughs> bilmeyen öğrencimiz yoktur. Ee, koku alma duyusu dışında bazı görevleri var. Alınan havayı temizler, ısıtır ve nemlendirir arkadaşlar. Böyle bir görevi var. Şuraya bakalım buruna arkadaşlar. Buruna bakalım. Bakın iki burnumuzun üst kısmı arkadaşlar, iki burnumuzun üst kısmına biz ne diyoruz arkadaşlar? Şuraya sarı bölge diyoruz. İki burnumuzun üst kısmına, yani şu kısma, buraya çizelim arkadaşlar. Şuraya arkadaşlar sarı bölge diyoruz.
Sarı bölge diyoruz. Şuraya ise arkadaşlar koku soğancı diyoruz. Bakın demiş zaten. Tamam. Alt bölgeye sarı bölge, üst bölgeye koku soğancı. Sarı bölgede Bowman bezinin ürettiği, Bowman bezinin ürettiği sümük, mukus var. Koku partikülleri bu mukus içerisinde çözünmek zorunda. Koku partikülleri bu mukus içerisinde çözünecek. Yani kemoreseptörler, kemo, kimyasal ve reseptörler arkadaşlar uyarıları alacak. Bakın bu reseptörler sinir hücresi görüyorsunuz arkadaşlar. Yani koku alma duyusundaki reseptörler sinir hücresi. Buraları dendrit kısmı. Bakın şu kısımlar dendrit kısmı arkadaşlar. Bu kısımlar dendrit. Burada uyarıları alır. Akson ucuyla kemiği de geçerek koku soğancındaki arkadaşlar nedir? Rese, e, sinir hücrelerine yani nöronlara verir. Demek ki arkadaşlar e, koku partikülleri önce sarı bölgede, bölgede Bowman bezinden üretilen mukus tabakasındaki mukus da çözünecek ve buradaki e, dendritler tarafından algılanacak nöronların dendritleri. Bu dendritler arkadaşlar kemiğin arasından geçerek akson uçlarıyla koku soğancına gelecek. Akson uçlarıyla koku soğancığı uyarıyı alacak. Buradaki e, koku sinirlerini iletecek. Koku sinirleri de talamusa uğramadan uç beynin ilgili bölgesine uyarıyı gönderecek arkadaşlar. Evet, devam edelim şimdi. Bu anlattıklarımızı e, yazılı kısımdan tekrar edelim. Burun boşluğunun üst kısmında sarı bölge var dedik arkadaşlar. Sarı bölgede epitel hücreler ve kemoreseptör olarak adlandırılan nöronlar var. Evet. Buruna gelen koku molekülleri Bowman bezinden salgılanan mukus içinde çözünür. Kemoreseptörler var burada çünkü. Kemoreseptörlerin dendritleri sil şeklindedir. Mukus, mukus için uzanarak uyarıları, koku partiküllerini alır arkadaşlar. Bu reseptörlerinin aksonları ise kemiği geçerek koku soğancına kadar uzanır ve koku soğancındaki nöronlar da sinaps yapar. Bunlar koku sinirleridir arkadaşlar. Uyartı talamusa uğramadan uç beyindeki ilgili bölgeye gider. Notumuz var burada. Aynı koku ile uzun süre maruz kalan bir insan o kokuya karşı duyarsızlaşır ve bir süre sonra koku hissedilmez diyoruz arkadaşlar. Dile geldik. Dilden bahsedelim. Dilimiz nedir arkadaşlar? Tat alma organıdır. Yani besinlerin tadını alma, hayatta yediğimiz besinlerden tat alma meselesi. Dilin yüzeyindeki çıkıntılar var. Bu çıkıntılara papilla diyoruz. Papillaların içerisinde binlerce tat tomurcuğu var. Tat tomurcuklarında da tat reseptörleri var. Sıralama neymiş demek ki arkadaşlar? Papilla, tat tomurcuğu, tat reseptörleri. Papillaların içinde tat tomurcukları, tat tomurcuklarında tat reseptörleri var. Bu reseptörler sanırım beş tane tadı almaya özelleşmiş. Tatlı, tuzlu, ekşi, acı ve umami. Arkadaşlar dilin her bölgesi her tadı alacak şekilde arkadaşlar e, özelleşmiştir. Eskiden işte ucu tatlı, yanları ekşi ve tuzlu, en arkası acı diyorduk. Bu mevzu kalkmış durumda. Dilin bölgesi diye bir şey yok. Dilin her bölgesi her tadı alacak reseptörlerle donatılmıştır arkadaşlar. Ve burada umami dediğimiz bir tat var. Bu ders kitabına girmiş bir tattır arkadaşlar. Bu da glutamatın tadı e, sevgili arkadaşlar. Burada bir bilgimiz daha var. Koku duyusu ile birlikte daha iyi gerçekleşir. Normalde koku ve Tat alma duyusunun beyinde herhangi bir çapraz yaptığı yer veya merkezleri aynı değil. Ama koku ve tat duyuları birbirini daha iyi hale getirebilir. Bu yüzden arkadaşlar grip olan koronalı insanlar hem koku duyusunu kaybeder hem de tat duyusunu kaybeder veya burnu tıkalı insanlar besinlerin tadını iyi alamaz sevgili arkadaşlar. Bunun sebebi de nedir? Grip olursanız eğer sürekli bir şekilde sümük aşağı doğru aktığından o sümük mukusun sarı bölgedeki çözündüğü kısımlar direkt sürekli aşağı doğru aktığından uyartılar alınamayacak. Sebebi budur arkadaşlar. Evet saygıdeğer arkadaşlar, duyu organları burada bitti. Hepinize iyi çalışmalar diyorum. Kendinize iyi bakın.